Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün Apple iPhone on iki Pro'yu inceliyoruz. iPhone on iki ailesiyle beraber iPhone on bir ailesine oranla aslında pek çok yenilik yapıldı. Bunlar arasında ilk aklımıza gelen kasa yapısının değişmesi, bağlantı özelliklerinin geliştirilmesi ve iPhone on bire, hatta daha öncesindeki iPhone on S ailesine nazaran iPhone on iki modellerinin hepsinde aynı ekranın kullanılması. Aslında burada bir segmentasyon da söz konusu çünkü iPhone on bir ailesine baktığımızda, hatta öncesinde on S ve on R'ye baktığımızda ekranlar arasında O L E D ve L C D farkı vardı. İşte bu aradaki fark artık ortadan kaybolmuş durumda. iPhone on iki mini de satın alsanız, iPhone on iki Pro Max de satın alsanız aynı ekran yapısıyla karşılaşıyorsunuz. Aradaki tek ve büyük farksa ekran boyutu. Bilmeniz gereken diğer önemli nokta ise iPhone on bir Pro'ya oranla iPhone on iki Pro'nun ekran boyutu da arttırıldı. Aslına bakarsanız on birdeki ekran boyutuyla aynı hale getirildi. Artık altı nokta bir inçlik Super Retina X D R ekranımız var ve bu bir başka açıdan da önemli. Mesela artık iPhone on iki için aldığınız kılıfları iPhone on iki Pro için de kullanabiliyorsunuz. İki telefonda tasarımsal açıdan ve boyutlar açısından birbiriyle oldukça benziyorlar. Peki arada önemli farklar var mı? Tabii ki var. iPhone on iki Pro'nun özellikle kamera tarafında on ikiye oranla belli avantajları var. iPhone on iki Pro önceki nesle oranla benzer bir kamera sistemi kullansa da bu sefer LiDAR sensörü eklenmiş durumda telefonun üzerine ve bu açıkçası çok önemli bir yenilik. Ben daha önce LiDAR sensörünü detaylı bir şekilde iPad Pro iki bin yirmi incelemesinde göstermiştim. Ne, ne işe yaradığını, hangi alanlarda kullanıldığını ve bize hangi faydaları sağlayacağını sizlere anlatmıştım. Onu da YouTube kartlarına koydum. Bu incelemenin ardından aklınıza LiDAR sensörüyle alakalı belli sorular takılırsa iPad Pro iki bin yirmi incelememi izleyebilirsiniz. Peki bu iPhone'da ne işe yarayacak? Arttırılmış gerçeklik ve buna bağlı uygulamalarla telefonu farklı bir kullanım alanında işlevsel hale getirmek bir özellik. Ama kameranın direkt kendi çekim yeteneklerine de önemli katkısı var LiDAR sensörünün. Bu özellikle düşük ışıklı ortamlarda ve düşük ışıkta çektiğiniz portre fotoğraflarda karşınıza çıkıyor. Çünkü LiDAR sensörü sayesinde nesneler arasındaki uzaklık ışık az olmasına rağmen çok iyi ayarlanabildiği için siz de düşük ışıktayken artık Daha iyi portre fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Diğer önemli yenilik ise gece modu. Şimdi gece modu nasıl bir yenilik olabilir diye düşünebilirsiniz. Çünkü geçtiğimiz yıl zaten iPhone'lara native olarak, yani uygulama içi destek olarak bu özellik eklendi. Ama artık bütün iPhone on iki Pro kameralarında bu özelliği kullanabiliyorsunuz. Yani artık sadece telefoto ve ana geniş açılı kamerada değil, aynı zamanda ön kamera ve ultra geniş açılı kamerada da gece modu özelliği çalışıyor. Ana geniş açılı kamera ise özellikle diyafram değeri açısından bir önceki nesle göre geliştirilmiş durumda. f bir nokta altılık bir diyafram açıklığımız var. Bu da bize gece modunda telefonu kullanırken çok daha iyi seçenekler sağlıyor ve ayrıca düşük ışıklı videolarda çekmeye başlayabiliyorsunuz. Burada video tarafında özellikle değineceğim bir nokta gece videoları. Çünkü en çok merak ettiğim özelliklerin başında bu geliyordu. Bir diğeri de tabii ki Dolby Vision desteği. O yüzden şimdi fotoğraf kısmında olduğumuz için bunu atlayacağım ama gece modunda video çekme olayına geri döneceğiz. Telefoto kamera geçtiğimiz yıl oranla çok fazla geliştirilmemiş ama Pro Max'e baktığımızda, yani iPhone on iki Pro Max'e baktığımızda orada çok daha iyi bir telefoto kamera var. Aynı zamanda iPhone on iki Pro Max'in sabitleme teknolojisi de biraz farklı iPhone on iki Pro'ya göre. Ama aradaki farkı net olarak söyleyebilmek için iPhone on iki Pro Max'i bekliyorum açıkçası. O telefonda elime ulaştığında tabii ki hem iPhone on iki ile hem de iPhone on iki Pro ile olan karşılaştırmalarını Technopat nokta net'te izleyebileceksiniz. Ultra geniş açılı kamera yüz yirmi derecelik bir açı sunuyor. Açı genişlediği zaman tabii ki lenste bir düzeltme de yapılması gerekiyor. Burada hoş detaylardan biri, siz kamera uygulaması üzerinden kolaylıkla bu lens bozulmasını açıp kapatabiliyorsunuz. Böylece açıyla bozulma arasında seçim yapabiliyorsunuz. Ön kamera ise açıkçası iPhone on iki Pro'da en beğendiğim yönlerden biri oldu. iPhone on bir Pro'nun da kamerasını beğenmiştim. Ama hem eklenen gece modu desteği hem de A on dört Bionic işlemcisiyle beraber yapay zeka fotoğrafçılık yeteneklerini kullanarak çektiği portre fotoğraflar son derece güzel. Burada TrueDepth kamera sistemi tabii ki çok fazla değiştirilmiyor. Şimdi normalde tabii ki birçok telefonun ön kamerası siz portre modunu kullandığınızda rahatça portre fotoğraflar çekebiliyor. Ama buradaki farkı şu şekilde değerlendirmek gerekiyor. Ön tarafta aynı zamanda bir üç boyutlu algılama sistemi var. Arkada nasıl lidar varsa önde de TrueDepth sistemi var. Böylece siz ön kamerayla da portre fotoğraf çekerken son derece güzel sonuçlar alıyorsunuz. Suje ile arka plan çok iyi bir şekilde ayrılıyor. Bir de ortada Deep Fusion var. Deep Fusion'ı önceden sadece ana kamerada kullanabiliyorduk iPhone on bir Pro zamanında. Şimdi bütün kameralarda Deep Fusion özelliğinden yararlanabiliyorsunuz. Peki Deep Fusion ne işe yarıyor? Siz özellikle kapalı ortamlarda bir fotoğraf çektiğinizde oluşabilecek grenlerin önüne geçiliyor ve çok daha iyi bir sonuçla karşılaşıyorsunuz. Hatta bu işlenme kısmını Hızlı davranıp siz arayüzden açarsanız o anda bile görebilirsiniz fotoğrafın önceki halini ve sonraki halini. Bir diğer önemli özellik var. Şu anda beta aşamasında artık iPhone on ikilerle beraber RAW fotoğraf çekebileceğiz. Yani fotoğraf işlenmemiş bir halde elimize ulaşabilecek ama bu halen test aşamasında olan bir özellik ve iki bin yirmi birin başlarında gelmesi bekleniyor. Geldiği zaman bununla alakalı detaylı bir video çekeceğime emin olabilirsiniz. Ve gelelim video performansına. Uzun süredir telefonda video çekmek söz konusu olduğunda iPhone'un yeri gerçekten bir başka. Çok iyi video çekiyor bu telefonlar ve telefonun içerisindeki işlemciyle kameralar uyum içerisinde çalışıyor. dört K altmış F P S'te pek çok telefonda sorunlar yaşarken siz dört K altmış F P S'te hem ultra geniş açılı kamerayı, hem telefoto kamerayı hem de ön kamerayı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hem çeşitlilik anlamında hem de video yetenekleri anlamında iPhone on bir serisi de gerçekten bu konuda rüştünü ispat etmiş bir telefon serisiydi. Hatta benim Technopat'taki pandemi sürecinde evden çektiğim bütün videolarda hem ana video hem de detay videoları iPhone on bir Pro ile çekilmişti. Ki zaten onların örneklerini de bizim YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi on iki ile beraber bu yetenekler iyice arttırılmış durumda ve ilk defa bir akıllı telefonda Dolby Vision'la H D R çekim yapabiliyorsunuz. Açıkçası iPhone on iki Pro elime geçtiğinden beri bu telefonun video yeteneklerini size daha iyi nasıl anlatabilirim diye düşünüyorum. Aklıma Dolby Vision'da video örnekleri, işte H D R açık kapalı örnekler gibi pek çok farklı şey gelse de en güzeli aslında bu telefonu profesyonel bir işte kullanmak olacaktır diye düşündüm ve aslında şu anda benim elimdeki telefonda iPhone on iki Pro değil, iPhone on iki, düz iPhone on iki. iPhone on iki Pro şu anda beni çekiyor ve siz incelemenin bu ana kadarki bütün kısmını iPhone on iki Pro'nun ana kamerasından izlediniz. Filmic Pro'dan açtım. Hatta şöyle de görebilirsiniz. Remote uygulaması üzerinden de iPad üzerinde kendimi görüyorum ve bu videoyu sizler için çekiyorum. Ama bundan sonraki özellikleri daha iyi anlatabilmek için iPhone on iki Pro'ya ihtiyacım var. Onu çekim şeyinden alabilir miyiz Ali, Mehmet Ali? Dolby Vision'da önemli farklar var ve bu kaydın bu şekilde yapılıyor olması bence çok önemli. Çünkü artık bir akıllı telefonda on bit H D R video kaydı yapabiliyorsunuz. Bu ilk başta e, on bit, sekiz bit ne fark eder diyebilirsiniz ama iPhone on iki Pro, iPhone on bir Pro'ya oranla altmış kat daha fazla renge sahip. Yani yedi yüz milyona kadar rengi yakalayabiliyor bu telefon. Bu gerçekten muazzam bir fark ve çektiğiniz videoların kalitesini de doğru orantılı olarak yükseltiyor. Bu arada Dolby Vision'ı bir eklenti olarak sunmadığı için, yani çekimi direkt Dolby Vision şeklinde yaptığı için bu videoları işlemeniz, editlemeniz de son derece kolay. Aynı zamanda bu videoları çalıştıracak cihazlara yolladığınız takdirde bu videoları açıp izleyebiliyorlar ki bu süreci siz de tersine çevirebiliyorsunuz. Bu efektle kaldırabiliyorsunuz. Sosyal medya ağları Dolby Vision'a destek vermeye başladığında iPhone on iki Pro ve iPhone on iki gibi telefonlarında Kullanım oranları artacaktır. Instagram'da, Facebook'ta, Twitter'da çok daha güzel videolar görmeye başlayacağız. Ama dediğim gibi iPhone on iki Pro, az önce de videoyu zaten onunla çekiyordum. Bir içerik üreticisi için son derece uygun bir telefon. Zaten o yüzden de videoyu bu şekilde çektim. Eğer fazladan bir kamera kullanmak istemiyorsanız bu telefona kablosuz veya kablolu bir mikrofon bağlayarak çekimlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Vlog çekimlerinizde ön kamerayı kullanabilirsiniz. Filmic Pro gibi yardımcı uygulamalar sayesinde çok daha fazla özelliğe, çok daha farklı profesyonel seçeneklere ulaşabilirsiniz. Bunları LumaFusion gibi uygulamalarla kolaylıkla editleyip hazır hale getirip YouTube veya diğer sosyal medya ağlarında paylaşabilirsiniz. Yani içerik üretimini bir telefona indirgeyebilmek ve bunu akıcı bir şekilde, hızlı bir şekilde yapabilmek iPhone on iki Pro'nun bence en önemli noktası. Kameralar bitti, sıra geldi donanıma. Aslında bir iPhone'da donanımı anlatırken standart kalıplara pek bağlı kalmak faydalı değil. Çünkü şu anda bir iPhone sekiz veya iPhone sekiz Plus'ınız, iPhone on, iPhone on S telefonunuz varsa halen ilk günküne benzer bir hızla çalışmaya, uygulamaları aynı hızla çalıştırmaya devam ediyordur. Telefon tabii ki çok hızlı. Telefonun hızı da gerçekten çok arttırılmış ve telefonun işlemci platformu olan A on dört Bionic'in beş nanometreye düşürülmüş olması ekstradan eklenen beş G çipi için de son derece büyük bir avantaj oluyor. Çünkü yerden kazanmanız gerekiyor bu telefonlarda. E, diğer taraftan hem yapay zeka yetenekleri, yani Neural Engine dediğimiz yapay zeka motorunun yetenekleri, e, telefonun toplam kamera performansı, hepsi bu Bionic işlemci etrafında şekilleniyor. Yani siz ilk bakışta evet, aa, telefon çok hızlanmış gibi bir fark görmeyeceksiniz eğer iPhone on bir serisinden veya iPhone on S'den iPhone on iki Pro'ya geçtiyseniz. Ama görünmeyen kısımlarda, ışık değmeyen kısımlarda pek çok yenilik söz konusu. Şu anda telefonun performans skorlarını ekranda görüyorsunuz. iPhone on iki Pro hem AnTuTu'da hem de Geekbench'te yaptığımız testlerde harika sonuçlar alıyor ki zaten bunlar beklediğimiz sonuçlar. Ama ben telefonun açıkçası ağır yük altındayken nasıl bir performans sergileyeceğini çok merak ettiğim için telefonda tabii ki oyun oynadım. Şimdi normalde ben P U B G Mobile'la alakalı testler yaptığımda kullandığım telefonların istisnasız hepsinde oyunu en düşük ayara getirip en akıcı kare saniyeyi seçiyorum.
Ki altmış F P S'e bir ölçekleme yapabileyim. Şimdi ilk olarak ben oyunu çalıştırdım altmış F P S'te ve en düşük ayarda ve hiç zorlanmadığını fark ettim. Yani işlemci neredeyse çalışmıyor gibi bir şey. Yük bindirmiyor, bir şey yapmıyor. O zaman dedim benim bu ayarları yükseltmem lazım. Ayarları yükseltip H D R'a çektiğimde ve kare saniyeyi de aşırıya getirdiğimde altmış F P S'i yine çok rahat bir şekilde yakaladığını gördüm iPhone on iki Pro'nun. Oyun oynadığımız süre boyunca elde ettiğimiz ortalama F P S ise elli dokuz F P S ve çok şaşırtıcı da bir sonuç var burada. yüzde yüz kare kararlılığı. Yani bunu ben başka şu ana kadar hiçbir telefonda görmedim bu arada. iPhone on iki Pro'da yüzde yüz kare kararlılığı, bu inanılmaz bir sonuç gerçekten. Hani çok fazla telefonda görebileceğiniz bir sonuç değil. Hatta benim ilk defa ben yüzde doksan dokuzu gördüm, doksan sekizi gördüm, yüzde seksenlere düşen telefonlar gördüm bu kare kararlılık tablosu söz konusu olduğunda. Ama altmış F P S'i açabileceğiniz en yüksek ayarda, H D R ayarında ve bu kare saniyede yüzde yüz kare kararlılığı görmek benim için gerçekten şaşırtıcı ve etkileyici oldu. Ve Variability Index puanına baktığımızda sıfır nokta doksan dört F P S'i görüyoruz. Bunu da bir karşılaştırmaya koyarsanız Ali ile Recep'in ekran kartı testlerinde kullandıkları binde bir F P S ve yüzde bir F P S ile benzer bir sonuç. Burada Variability Index puanımız bir F P S'in altına düşerse aldığımız sonuçlarda olumlu etkileniyor. Kare kararlılığı bu sonuçtan olumlu etkileniyor daha doğrusu. Ki zaten kare kararlılığı tablosuna baktığımızda burada iki tane önemli düşüş görüyoruz. Bu düşüşlerin olduğu kısımda birinde yine yükleme ekranı metroya gidiyormuş karakter. Yer altındaki orada bir yükleme ekranı girmiş. Bir diğeri de benim parlaklık ayarımı değiştirmek için ekranın üstünden, e, kontrol merkezini aşağıya indirmem olmuş. Bunun dışında son derece stabil bir şekilde çalışmış telefon ki F P S kararlılık şablonuna baktığımızda elli dokuz F P S'in yüzde altmış nokta sıfır dokuzda en çok gösterilen kare olduğunu, onu da ikinci sırada altmış F P S'in yüzde otuz beş nokta doksan dokuzda izlediğini görüyoruz. Yani performans açısından iPhone on iki Pro gerçekten çok iyi bir telefon. Potansiyelini çok iyi kullanan bir akıllı telefon. iPhone on ikilerin tasarımı ise tabii ki daha köşeli ve daha düz bir halde, oval tasarımdan artık vazgeçilmiş durumda ve bizi aslına bakarsanız iPhone beş dönemine, iPhone dört S dönemine götüren bir tasarım anlayışı bu. Ve ben açıkçası hem iPhone on ikide bu tasarımı gördüm ve denediğim için hem de iPhone on iki Pro'da gördüm, denediğim için son derece memnun kaldım. Elde tutuşu kılıfsızken iPhone on bir Pro'ya göre çok daha rahat mesela iPhone on iki Pro. iPhone on iki Pro'nun kılıf kullanmadan bile son derece rahat bir tutuş sağlıyor olması tabii ki son derece önemli.
Çerçeveler son derece parlak ama bunun bir de eksi yönü var tabii ki. Parmak izinizi inanılmaz tutuyor. O yüzden telefonu kullanırken bol bol silmek isteyeceksiniz veya zaten kılıfla kullandığınızda öyle bir parmak izi oluşması gibi bir riskiniz de olmuyor. Diğer taraftan Ceramic Shield adı verilen yeni bir ön cam koruma sistemi var bu telefonda. Bunu Apple dört kat daha dayanıklı olarak tanımlıyor. Ama tabii ki benim şu an için bunu uzun kullanımlı olarak test etme imkanım olmadı. Birkaç ay telefonu denedikten sonra ekran filmi olmadan tecrübelerimi sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Bu kısa dönemde anlayabileceğimiz bir özellik değil. Arka kısımda yekpare bir cam kullanılıyor. Bu camın bir kısmı matken bir kısmı da kamera bölümü de parlak malzemeden yapılmış ama tabii ki aynı malzeme üzerinde Apple daha önceden bu cam için Corning'le beraber çalışmıştı iPhone on bir serisinde. Ve ekrana geçersek Super Retina X D R ekran olarak geçiyor iPhone on ikilerin ekranı. Elimizdeki ekran biraz daha uzamış durumda ve iPhone on bir ile iPhone on R'nin boyutuna yükselmiş durumda. Artık beş nokta yedi beş nokta sekizlik ölçülerle değil altı nokta bir inçlik bir ekranla karşı karşıyayız. Kontrast oranımız iki milyona bir ama burada güzel noktalardan biri maksimum parlaklık değerinin bin iki yüz nite kadar çıkabilmesi. Siz ekran ayarlarında bunu tabii ki göremiyorsunuz çünkü sizin çıkabileceğiniz maksimum parlaklık belli bir seviye. Ama gün ışığı altında iPhone on iki Pro'yu kullanırken veya iPhone on ikiyi kullanırken maksimum parlaklık bin iki yüz nite kadar çıkabiliyor. Bu sayede gün ışığı direkt telefonun üzerine yansısa bile siz ekranda neler olup bittiğini görebiliyorsunuz. Benim gibi telefonu tüm potansiyeliyle kullanmaya alışkın bir adamsanız iPhone on bir Pro'nun pil ömrü size bir günde biraz zor yetiyor. Bu açıkçası benim telefonla alakalı söyleyebileceğim yegane eksi. Çünkü ben pek çok videomda iPhone on iki Pro'yu kullanıyorum. Pek çok videomda Filmic Pro'yu açıyorum. Bir taraftan iPad'i açıyorum ve iPad'de de Filmic Remote uygulamasını kuruyorum. Ve uzun süre dört K otuz F P S video çekiyorum bu telefonla. Yani benim için iPhone on iki Pro bir Instagram, bir Twitter telefonu değil. Onlara video çekmek, fotoğraf çekmek için kullanmıyorum. Ben işim için kullanıyorum. Thumbnail fotoğraflarını çekiyorum. Yine söylediğim gibi direkt ana video telefonu olarak kullanıyorum. Ee, böyle bir çalışma hayatının içerisinde batarya ömrü tabii ki size yetmiyor ve daha fazlasını arıyorsunuz. O noktada da benim gibi iPhone'ları tam potansiyeliyle kullanmaya alışmış bir insansanız da iPhone on iki Pro Max tabii ki en doğru seçim olacaktır. Ama biraz daha günlük kullanıma geçtiğinizde iPhone on iki veya iPhone on iki Pro'yu seçmenizde bence bir sorun yok. Ki normal kullanımlarda ben rahat rahat bir günü tamamladığını gördüm telefonun, ki hızlı şarja da şarj ettiğinizde zaten çok kısa bir süre içerisinde doluyor. Ama hızlı şarj teknolojisi olarak tabii ki E, kendi neslindeki şu anda pek çok telefonda gerisinde artık kırk wattlar, altmış beş wattlar, hatta daha yüksek wattlarda şarjlar görüyoruz. iPhone yirmi wattlık bir kablolu şarj desteği sağlıyor. E, bunun dışında telefonun arka tarafında MagSafe adı verilen yeni bir şarj teknolojisi var. Aslında bunu eski MacBook kasalarından hatırlayacaksınızdır.
Mıknatıslı şarj aslında işin özeti. Hem kılıfları buna uyumlu hem de telefonun çıplak halde kullandığınızda da MagSafe'den yararlanabiliyorsunuz. Şu an elimizde MagSafe aksesuarları yok ama geldiklerinde test edip onlar hakkında da tabii ki bir iki kelam edeceğim. Ki zaten iPhone'un gittiği yönde birazcık Apple'ın gittiği yönde MagSafe'i ana telefonu şarj etme yöntemi olarak belirleyin gibi görünüyor. Kutudan hem kulaklık hem de şarj aleti çıkmıyor. Bu konu tabii ki biraz karışık çünkü Amerika'da bu telefonu satın alan biri için kulaklığı ve şarj aletini almak çok da büyük bir problem değil. Çok cüzi bir miktara bunları alıp kullanabiliyor veya evinde MacBook'u varsa, iPhone on bir Pro serisinden bir telefon kullanıyorsa, yeni iPad serilerinden bir cihaz kullanıyorsa zaten tip C girişli bir şarj adaptörü var. yirmi wattlık veya on sekiz watt. Ama iPhone yedi gibi veya iPhone on bir gibi bir telefondan on iki Pro'ya, Pro Max'e geçiyorsanız o nokta biraz sıkıntılı olabiliyor. Çünkü bir tarafı tip C, bir tarafı U S B Lightning olan bir kablo çıkıyor içerisinden ve onun ucuna uygun bir şey <laughs> bulmak zorundasınız. Çünkü eski tip şarj aletleri genelde U S B tip A. Orada bence Apple bazı ülkelerde özel olarak bir hediye çeki verebilirdi. O şekilde bu eleştirilerden çok daha rahat sıyrılabilirdi diye düşünüyorum. E, beni etkiledi mi? Tabii ki beni etkilemedi. Çünkü ben zaten gördüğünüz gibi bir MacBook kullanıyorum ve bu MacBook'un kendi şarj adaptörünü kullanabilirim. iPad Pro iki bin yirminin şarj adaptörünü kullanabilirim. Ama olmasaydı bunların hiçbiri uygun bir tane şarj aleti almak zorunda kalacaktım tabii ki de. Ve gelelim fiyatlara. iPhone on iki Pro'nun başlangıç fiyatı on dört bin dokuz yüz doksan dokuz Türk Lirası, yani on beş bin lira. Ve satın almak istediğinizde dört farklı seçeneğiniz var. Grafit, gümüş, altın veya bizim şu anda incelemekte olduğumuz Pasifik mavisi modellerini satın alabiliyorsunuz. Başlangıç fiyatında sunulan depolama alanı yüz yirmi sekiz gigabayt ama ben bu telefonla bol bol dört K video çekeceğim, işte bol bol fotoğraf çekeceğim, e, iCloud'a da her şeyi yollamak istemiyorum diyorsanız iki yüz elli altı gigabaytlık veya bizim şu anda kullandığımız beş yüz on iki gigabaytlık versiyonları satın alabilirsiniz. beş yüz on iki gigabaytlık versiyonun fiyatı ise on sekiz bin Türk Lirası. Pro Max tarafında tabii ki fiyatlar biraz daha artıyor ama bunu Pro Max geldiğinde konuşuruz. Özetle ben iPhone on iki Pro'yu son derece beğendim. Eldeki duruşu, eldeki tutuş hissiyatı son derece güzel bir telefon. Yeni kesim hatlarını çok beğendim. O nostaljiyle yeni teknolojiyi bir araya getirmeyi çok iyi başarmış Apple ve yeni düz tasarım gerçekten birçok insanın yeni favorisi olacaktır. Kamera özelliklerine gerçekten bayıldım ve dört K altmış F P S'te Dolby Vision desteğini, H D R'ı bir arada alabilmek ve bunlarla alakalı içerikler hazırlayıp bunları direkt telefonun içerisinde editleyebilmek son derece önemli özellikler. A on dört Bionic işlemcisinin oyunlarda yarattığı, yani yüksek İşlem gerektiren, yüksek işlem kapasitesi gerektiren uygulamalarda verdiği performansı da konuştuk. Yani dört dörtlük güzel bir telefon yapmış Apple. Sadece bu benimle ilgili kişisel bir tercih tabii ki. Ben aşırı yoğun kullandığım için, yani günde belki de birkaç saat video çektiğim için bu telefonla ve genelde iş yaptığım için Pro Max'i benim tarzımdaki insanlar tercih edebilirler. Böylece daha iyi bir pil ömrüne kavuşabilirler. Bu videomuzda sizlere yeni iPhone on iki Pro'yu anlattık. on iki ile arasındaki farklara, bir önceki nesille olan farklarına değindik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.